Bizim torpaqdan əziz bir şeyimiz yoxdur. Və bu gün də torpaqlarımıza görə biz döyüşürük Azərbaycanlanda. Bu gün bizlərə qarşı Ermənistan təcavüz edir. Ona görə də sizlər hamınız burdasınız, istisnasız. Mən burada görürəm gənclərimiz var, hansılar ki, bu günlərdə səfərimizə gəlmişdilər ki, biz döyüşə getmək istəyirik. Döyüşdür, bizim güclü, sağlam qovğlarımız var. Bizim səfərimizin özündə bizim zabitlərimiz var. Məşhəxslər, ehtiyatlı olan zabitlər. Ona görə bizim borcumuzdur vətənimizi Həməşə görüyəm. Və çox sağ olun ki, burada qardaşlarımız bizləndir. Mən bütün burada olan ocaqlardan, dərnəklərdən, bizim öyrəncilərə kimlər gəlibsə onlara təşəkkür edirəm. Çox sağ olun teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Edeyiz, biz bizlə. Arzuvan bəy, sizə də xüsusi təşəkkür edirəm ki, biz təşkil etdiniz, bizi də dəvət etdiniz. Biz də özümüzə borc bildik ki, bura gəlirik sizlə. Bilirsiniz ki, hər gün Türkiyənin hər bir yerində, Ankarada, İstanbulda, hər bir yerdə Belə bir toplanıntılar olur. İndi bunu biz təbii ki, nümayiş yürüş keçə bilmərik. Arzuman beyinəsin, təşkilatçılar biz burada gəldik. Başımızı Mustafa Kemal Atatürkün qarşısında əyək. Bu bizim bir borcumuz idi. Mən onu etdim. İki bayrağı ora, Azərbaycan və Türk bayrağını məzar üzərinə qoyub başımı əydim. Çünki bu bizim borcumuzdur. Bizim bunun mənim şahsan türk olan borcumdur. Çox sağ olun hər şeyə görə. Hər zaman bizlər Türkiyəyəndə və hər zaman da qardaş ölkəniz bizim yanımızdadır. Her gün de bilirsiniz ki yürüyüşler, numayişler olur. Hansına katılabilir ise imkanımız olur ediliş bunu. Hansları da her zaman hazırız. Bizim elçiliğe yine deyirəm. Ben bize her gün e, basına da açıklamalar olur. Ben penceremden görürüm ki ne kadar yürüyüşler olur. Azerbaycanlı tələbələrimiz, Türkiye'den olanlar, <laughs> hamımızın. Teşekkür ederim. Hamımızın karşısında baş ayıram ki, siz böyle bir... Azerbaycan'ın düşmanı başı düşmanımız, yani. Çok dostu olun, dostumuzdur. Garaba, Çok sağ olun. Osmanlı bir, Ülke bir, Ocakları Federasyonu olarak arkasındayız. Bizim Sayın bizimdi, bizim, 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 bizim olacak. Karabağ bizimdi, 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 bizim olacak. Bu iki bayrak da bizim bayrağımız. Mehmet Emir Resulzade bir kere yükselen bayrak bir daha inmez diye ifade etti. Hakikaten ne Türkiye Cumhuriyeti bayrağı ne Azerbaycan Cumhuriyeti bayrağı asla yere inmeyecektir. Onu bütün dünyadaki bu bayraklara göz dikenler bilsinler. Bizim varlığımız onlar için en büyük engeldir. Biraz önce ziyaret ettiğimiz Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, üzüntüsü üzüntümüzdür demiş rahmetli Haydar Aliyev tek millet iki devlet diyerek aslında Azerbaycan ve Türkiye'nin bir milletten neşet eden iki devlet olduğunu ifade etmiştir. Şu andaki Cumhurbaşkanlarımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Türkiye ve Azerbaycan dostluğunu vurgularken Dağlık Karabağ kanayan bir yaraysa bizim için de bir yaradır. Asla bunu unutmuyoruz ifade etmesini kullanmıştır. Yine Sayın İlham Aliyev Türkiye'nin bulunmadığı bir toplantıda burada Türkiye yoksa ben varım. Benim olduğum yerde ben aynı zamanda Türkiye'nin temsilciyim demiş. Bu neyi gösteriyor? Türkiye ve Azerbaycan'ın birbirinden asla ayrılmaz bir parça olduğu. Dolayısıyla bugün Ermenistan'ın haksız bir şekilde Dağlık Karabağ işgalini bırakması gerektiği halde onu bırakmak yerine Tovuz'daki Azerbaycan topraklarına saldırmıştır. Ama Azerbaycan ordusu onlar püskürtmüştür. Bilsin ki Azerbaycan toprağına saldıranlar arkasında aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti bulacaktır. Bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaş olarak kardeş Azerbaycan'ın daima yanındayız. Ömrümüzün sonuna kadar da her iki bayrağında en yukarıda olması için gayret edeceğiz. Bu gayrete destek veren herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyor kardeş Azerbaycan'ın daima kıyamete kadar yanında olacağımızda bilinmesini Hayır. istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok Teşekkür ederim. İyi. Sağ olun.